Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şuradaki bankaya nasıl gizlice gidilir e, onu göstereceğim. Banka kasası nasıl açılır, nasıl para çalınır Brookhaven'da. Şimdi bu bankaya giriyoruz, yani bu koleje giriyoruz. Sonra bu kapıdan geçiyoruz. Şurada bir tane gizli geçit var. Buraya yürüyünce oluyor. Ee, sonra girdik. Ee, buradan şey yapıyoruz. Buradan dönüyoruz. Ve arkadaşlar burada bir tane beyaz bir tane geçit var. Oraya girmiyoruz. Bu dimdiz e, karşımızdakine giriyoruz. Geçtik. Şu çatlak gibi bir yerden geçtik. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Bu havalandırmadan çıkıp işte banka kasasındayız. Ve arkadaşlar ben e, daha önce buraya hırsızlık yapmıştım. Girmiştim. E, yani böyle olmuştu. Şimdi buraya bomba atıp parçalayacağız. Ayrıca bu arada bu kapıya da yatak koyup geçebilirsiniz arkadaşlar. Ben oradan fark ettim. Sonra buradan şimdi bomba atıyoruz. Şimdi basıyoruz düğmeye. Ve kaçalım. Kaçalım, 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 kaçalım. Ama önce şunu almamız lazım. Evet. Kaçıyoruz. Havalandırmadan yine. Evet indik. Çabuk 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 şu çatlaktan girdik. Ve karşımızdaki yere gidiyoruz. O beyaz yere. <laughs> Evet. Şimdi bu beyaz yerden girmiyoruz. Orası depo çünkü. Yine gösterdiğim gibi buraya giriyoruz. Ve gizli geçitten gidip şurada da giriş varmış ama ben orayı tercih etmiyorum. Burayı tercih ediyorum. Burada bir çalışan gibi davranıp böyle depodan para almış gibi oluyoruz. Ve arkadaşlar bu e, oyunumuzun da e, böyle gizli geçitleri olabiliyor. Yani böyle şey olabiliyor. Bu arada arkadaşlar e, üç yüz otuz iki idik en son abonemiz. E, bir ara üç yüz otuz üçtü. Ama ben hala neden acaba bir abonem eksildi? Acaba kim yaptı, hangi haylaz yaptı? Neyse, kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum canlarım. Abone sayımız asla bir daha azalmasın. Yoksa siz takipçilerimi kaybedersem ben nasıl yaparım? Ee, bu arada arkadaşlar oyun videoları çekmemi istiyorsanız ya da böyle gizli geçit e, vermemi istiyorsanız, tüyo vermemi istiyorsanız like atın. Yani like atın, abone olun, yorum yapın, bir şey yapın. Görüşürüz.